Evet arkadaşlar, şimdi yedinci sınıf e, yazılısına başlıyorum. Bütün sınavları hazırladım. Çok şükür çektim. Sırayla hepsini halletmeye çalışıyorum. Şimdiden sınavlarınızda başarılar diliyorum. Umarım işinize yarar benim sınavımda. Şimdi arkadaşlar burada vermiş çarpmaları sırasıyla işaretleri nedir demiş. Şimdi A, A küp çarpı B küp sıfırdan büyükse ve tek sayıysa bunlar nedir arkadaşlar? Bunların işareti aynı. Yani A B ya A eksi eksi ya da artı artı diyeceğim. Buradan bunu bulamam. Gelelim. A kare çarpı C küp de küçük sıfır demiş. Burada da A'yı artı alırsam bu ne olur? Eksi olmak zorunda. Peki bunu eksi alırsam artı, bu ne olur? Gene eksi olur. O zaman C kesinlikle eksi değil mi? Evet. Yazalım. C'miz eksi. Şu iki şıkkımız gitti. C'yi eksi bulduk. Şurada eksiyi yerine koyalım. B'yi bulabiliriz. Burada eksi tek sayı eksi olur. Bu o zaman artı olmak zorunda B. Çünkü nedir? Sıfırdan küçük. O zaman B'miz artı. B artı ise arkadaşlar işaretimiz aynıydı. A da artı oluyor. Cevabım B seçeneği. Karmaşık gibi görünüyor ama kolay. İkinci örneğim. Ee, burada eksi on iki, bir bölü iki vermiş. Neyse işleminin sonucu, uzatmayayım. Hemen çözelim. Eksi on iki önce nereye yapıyoruz arkadaşlar? Çarpmayı. Şurada da şuradaki çarpmayı. Burada da parantezi. Hemen şunu ne yapıyorum? Bakın eksi on iki. Şurada yazayım. Çarpı. Bunu ters çevirmiyor muyum eksiden kurtarmak için? Yani iki oluyor ama eksi iki. Bunların çarpımı ne olur? Eksi eksi artı yirmi dört. Yazdım. Geldim şuraya bakın. Şu eksiyi yazıyorum tekrar. sekiz kere üç yirmi dört ama eksi yirmi dört. Bunu tekrar parantezde yazdım karışmasın. Şu eksiyi tekrar yazıyorum. Şimdi parantez içini yapalım. Eksi eksi artı olur. Direkt sekiz yazayım. Çıkardım. Evet, yirmi dört artı yirmi dört eksi sekiz. yirmi dört yirmi dört kırk sekiz, sekizi çıkar. kırk. Cevabım kırk. Heh, C seçeneği işaretleyelim. Üçüncü örneğimiz. Şöyle biraz kaydırayım. Toplayalım arkadaşlar. Sonucu nedir? bir artı bir bölü iki ne yapar? üç bölü iki çarpı. Burası üç, dört bölü üç çarpı. Burası dört, beş bölü dört çarpı altı bölü beş. Bakın hepsi çarpma. Çapraz olanlar birbirini götürmez mi? Evet. Geriye ne kaldı? altı bölü iki. altı bölü iki nedir? üç tam. Çok güzel soru. Bu tarz sorular gelir. Sayı doğrusu.
Sayı doğrusunda arkadaşlar S, E, D ve A, Seda olmuş gördüğünüz gibi. Toplamı hangisidir? Bakalım toplamı hangisiymiş? A'yı bulalım, e, S'yi bulalım önce. ikiye bölünmüş. Eksi bir bölü iki diyeceğim. S. Artı E nedir? bir bölü üç. üçe bölünmüş. D iki bölü üç artı A da bir tam bir bölü iki. Bu ne olur arkadaşlar? üç bölü iki olur. Şunun yerine üç bölü iki yazacağım. Şimdi hepsini şuraya üç bölü iki yazdım. Bakın karışmasın. Şunu sildim. Şöyle paydalarını eşitleyeyim. Bunu üç ile, bunu iki, bunu iki, bunu üç. Eksi üç bölü altı artı iki bölü altı artı dört bölü altı artı dokuz bölü altı. Evet, toplayalım çıkartalım. dokuz, on üç, on beş, iki çıkar on iki bölü altı eksi ama. on ikiyi altıya böl iki. Eksi değil mi? Hayır pardon, artı artı büyük olan. Topladım. on dört, on beş çıkardım üç, on iki bölü altıdan iki. Cevabım Bursa. Diğer örneğimde e, ondalık sayıları rasyonellere çevirin demiş. Bunu da anlatmak istedim. Burada devirli sayılarımız var. Bakın ikisini yazıyorum. Tüm sayıyı on dokuzu eksi diyorum. Devretmeyen kısım bir bölü devreden kadar dokuz. Cevabım on sekiz bölü dokuz. Bu aslında böyle çıkmaması lazım. Tam çıkıyor ama burada devirli sayı var. Sadece bir tane olduğu için dokuz yazdım. Geçelim. Ee, yirmi üç, yirmi bir, iki bin üç yüz yirmi bir eksi yirmi üç bölü kaç tane devreden? dokuz, dokuz. Bunu bu şekilde bırakayım. Çözmeme gerek yok. Önemli olan konuyu anlamanız. Burada da üç bin beş yüz on beş eksi diyorum. Bakın devretmeyen kısım üç yüz elli bir bölü devreden bir tane olduğu için dokuz, devretmeyen yanında bir tane olduğu için sıfır. Bu da bu şekilde doksan oluyor. Altıncı sorumuz. on soru var bu arada. Büyükten küçüğe, küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Küçükten büyüğe olduğu için önce eksiler. Arkadaşlar şurada payda eşitleyelim. yedi altı, diğer türlü anlatırsam anlamayacaksınız. yetmiş yedi, bu da altmış altı. Büyük olan hangisi? Küçükten büyüğe demiş. Küçük olan hangisi? Büyük olan sayı eksilerde. Eksi on bir bölü altı küçüktür diyeceğim. Eksi on bir bölü yediden. Geçtim. altı bölü on mu yedi bölü sekiz mi? Sa- e, eşitleyelim. Bu beş sekizin kırk, bu dört. dört altının yirmi dört, beş yedinin otuz beş. Küçük olan yirmi dört. Yani altı bölü on. O da küçük yedi bölü sekiz.
Sıralama da çıkar. Geçtim. Evet, bunlardan da çıkıyor arkadaşlar. Muğla'da sıcaklık dokuz derece. Kars'ta ise sıcaklık Muğla'daki sıcaklığın eksi iki katından. Kat demiş. Kat nedir? Çarpma. Eksi iki çarpı artı dokuz. Dan beş fazladır. Artı beş. Arkadaşlar önce çarpma yapılır. Unutmayın. Artı ile eksinin çarpımı eksi. iki kere dokuz on sekiz. Artı beş. İşaretler ters. O yüzden çıkartıyorum. Büyüğün işareti eksi, çıkardım. Eksi on üç. Tane tane anlatıyorum ki anlayın diye. Artık bunları da anlamazsanız başka hiçbir türlü anlayamazsınız. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını yazınız demiş. Burada da özellikle yazdım, parantez içinde olursa ayrı, parantez dışında olursa ayrı oluyor arkadaşlar. Burada kare var, eksi var, o zaman artı olur. altının karesi otuz altı. Burada ise arkadaşlar işareti etkilemez iki. Çünkü sadece altının üzerinde. Burası da eksi otuz altı olur. Artı ile eksinin çarpımı eksi otuz altı. Buradan birbirini götürür, sıfır kalır. Geldim. Bakın sadece beşin üzerinde. O yüzden eksi yazıyorum. yüz yirmi beş. Ama burada dışarıda. Dışarıda olduğu için yine eksi oluyor ama tek sayı olduğu için eksi yüz yirmi beşten eksi iki yüz elli. Geldim C seçeneği. Sıfırıncı kuvvet her zaman birdir. Unutmayın. Küpü eksi var. O yüzden eksi dört kere dört on altı altmış dört diyorum. Burada eksi var. Kare var. Artı oluyor. Artı on altı. Sonucum ne oldu? altmış dört artı on yedi işaretim eksi. Bundan bunu çıkartırsam yedi, beşten bir çıktı dört. Eksi kırk yedi. Ve dokuzuncu örneği. Dokuzuncu örneğimizde sorumuzda sayıların ondalık açılımlarını yapınız. Şimdi paydayı yüz yapabilirim. Ya da üçü beşe bölebilirim. Ben paydayı yüz yapayım. yirmi ile çarpıyorum. yirmi çarpı üç altmış bölü yüz. Ben bunu nasıl okuyorum arkadaşlar alttan? yüzde altmış. O zaman sıfır virgül altmış diyeceğim. Geldim. Denk, e, bunu bileşik kesre çevireceğim. Başka yapamam. on iki bölü on. Bunu da on ile çarpalım her tarafı. yüz yirmi bölü on yüz. Bu da arkadaşlar bir, iki. bir virgül iki. bir virgül yirmi, bir virgül iki yüz. Sıfırların anlamı yok. Geldim beş ile çarpıyorum. otuz beş bölü yüz olur. Bu da yüzde otuz beş yani sıfır tam yüzde otuz beş. Son sorumuzda dört ile çarpıyorum. on altı bölü yüz da sıfır tam yüzde on altı.
Ve son sorumuz, onuncu sorumuz. Doğru yanlış yapınız demiş. Böyle sorular da çıkıyor yazılı sorularında. Boşluk doldurmada çıkar, klasikte çıkar, doğru yanlış da çıkar. İki negatif tam sayının çarpımı negatiftir. Yapalım. Eksi bir çarpı eksi iki. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Her zaman pozitiftir. Yanlış. Bir sayıyı eksi bire bölersek işareti değişir. Artı üç. Böldüm eksi bire. Eksi üç oldu. Eksi üç. Böldüm eksi bire. Artı üç oldu. Bakın tersi. Değişiyor. Doğru. Negatif sayıların tüm kuvvetleri negatiftir. Eksi iki. İkinci kuvveti artı dört. Ama eksi ikinin üçüncü kuvveti üç yazdım. Üçüncü kuvveti eksidir. Neden? Çünkü işaret eksi ise tek sayıysa eksi olur. Çift sayısı artı olur. Tüm kuvvetleri negatif değildir. Pozitif de olabilir. Ve son seçeneğimiz D seçeneği. Pozitif sayıların tüm kuvvetleri pozitiftir. Kesinlikle doğru. Çünkü artı olunca e, dört diyelim. Artı olunca ne olur arkadaşlar? Her zaman artı olur. O yüzden bu da doğru. Hepinize başarılar diliyorum. Şimdiden kolay gelsin.